Durmuş beni oyundan attı. Özür dilerim. Ama siz bir saniye yine <laughs> gördünüz. Neyse. Şimdi arkadaşlar tekrar girmeye çalışıyorum. Şunu bir arkadaşlar bir yere atmam lazım. Ama gördüğünüz üzere burada şöyle imleç var. İmleç. Bunda da oynatabiliyoruz bilgisayar gibi arkadaşlar. Bakın çok güzel. Ha böyle. Yani şimdi bunu kapatacağım. Kapanmıyor. Yok. Tamam, elimle basmam lazımmış. Neyse. Tekrar girelim. Arkadaşlar bu arada bana Work of Here dayıcığına karşılık uyum midillisi verecek bir kişi var mı? Uyum midillisi çok istiyorum ya. Çok tatlı çünkü. Bir takipçim bana verdi de ben binek yapmak istiyorum arkadaşlar onu ya. Bir üçüncü seviye olsun, bir beşinci seviye, bir de birinci seviye şu an var. Üçüncü seviye hazır vermenize gerek yok. Ben direkt üçüncü seviye yaparım. Pembe ya, kimse vermek istemiyor. Neyse girdik. Şu an şifreyi hatırladım. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar kendine kuzenim dans aldı bir de kesin. Bak ciddili söylüyorum. İki tane dansı var evet şu an. Ayrıcalıkla. Oo, ne oluyor lan? PKXD çöküyor <laughs> herhalde. Neyse arkadaşlar biz diğer hesaba girip gelelim. Evet arkadaşlar kuzenimin hesabını bulamadım. Yani <clears throat> Gmail'in bir kısmını hatırlıyorum, bir kısmını hatırlamadığım için şu an bilmiyorum ama şifre aklımda. Yani şifreyi unutmayın. Şuraya yazıyorum. Şifre kolay bir şey. Zaten ben kolay koyuyorum arkadaşlar. Böyle upuzun koymuyorum. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Ben bunu çok önceden açmıştım. Ve bayağı iyi pet kasmıştım. Bana kedimsi mankitör vermişlerdi. Şeye karşılık. Neydi onun adı? Joker'e karşılık. O yüzden. Şimdi arkadaşlar bu yani bilmiyorum ama böyle bir hesabım var. Bu bayağı iyi bir hesap. Ama biraz da kötü de. Çünkü o kadar güzel şeyim yok. Bu yüzden arkadaşlar şimdi ne yapalım bilmiyorum. Şimdi ne yapalım?
Neyse arkadaşlar, şu an kendi hesabıma giremiyorum. Çünkü giremiyorum. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere. İstekler kabul ediliyor. Kabul ederim yani. Kabul edeceğim de zaten. Bakın arkadaşlar, Sevdoş XD 000 arkadaşlar ben. Hatta burada Bilges de benim arkadaşım. Şu error verdi. Arkadaşlar normalde o error verenler aslında hesabı kapattı anlamına geliyor. Çünkü ben mesela o error veren hesabı, o hesabı kapattım. Hesabı kapattığımda yani bilmiyorum. Neyse. So back. Şimdi arkadaşlar benim çok yakın arkadaşım olan yani Dilda'nın, Dilda PKX'lerin hesabına gireceğim. Ona bakacağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Ama o yani hem bir videoda hem diğeri takipçime bak. Ha, takipçimin hesabına baktım videosunda olacak. Şimdi hemen girelim o zaman. Hemen girdik. Evet arkadaşlar, öncelikle bana hesabını kendi elleriyle teslim ettiği için ve güvendiği için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çünkü ben normalde önce bir tedirgin oldu arkadaşlar. Ama sonra ben dedim ki zaten arkadaşlar ben takipçilerimin hesabına giriyorum. Ama anlaşmam var. Mesela Dilda'yla benim YouTuber'lık anlaşması var. Bu ne? Şunu bir değiştirelim. Şunu yapalım, bak bu çok güzel. Mesela öyle şeyler dedik işte. O yüzden arkadaşlar anlaşmam olduğu için zaten bir şey yapmıyorum arkadaşlar ben hiçbir şeye. Arkadaşlar şunları da toplamayı unutmayın bu arada. Hediye şey veriyor. Aa, hediye. Allah. Neyse. Önce evlerine bakalım arkadaşlar. Bokçuk evi var. Çok tatlı. Uy, evin içine giriyoruz. Evin içine girelim. Arkadaşlar ben kötü niyetli olsam zaten böyle video çekmem. <laughs> Direkt hesabı mahvederim. Kuzenimin hesabı, kuzenime bazen sinirlendiğimde mahvedesim geliyor. Ama ben sizinkini mahvetmem arkadaşlar. Aa! Türkiye. Bakalım Unis'ine. Ya da bakmayalım. Oh. <laughs> Büyük bir adam var. Evet arkadaşlar evi baya güzel bu arada. Lan 2 saatte şuna basıp duruyorum. Aa, Lotus tutuyormuş o da galiba. Ben de onu tutuyorum. Çok güzel. Şans demek herhalde, bilmiyorum.
Bakın çok güzel arkadaşlar. Bokçuk evi küçük görünüyor ama büyükmüş. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi diğer evlerine de bakalım. Ama bunu ikinci partta bakacağız arkadaşlar. Yani bu videoyu kapatır kapatmaz hemen <laughs> diğerini o videoyu açacağım. Beklemede kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten dediğim gibi hemen açacağım bir sonraki videoyu. O yüzden o da takipçimin videosuna bak. Hayal etme <laughs> istek atıyor, ne oluyor? Neyse, bir sonraki videom takipçimin hesabına baktım videosu olacak. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Like like like. Bye bye.